Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine güzel bir e, konuyla sizlerin karşısındayız. Engelli emeklilik sorularınızı e, cevaplıyoruz. Bu videomuzda yaklaşık yirmi binin e, civarında e, bir izlenmesi var ve burada da çok ciddi anlamda e, sorularınız var. Çetin Sarıgül hocam ile yine e, sorularınıza elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Çetin hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Güzel ve keyifli yayın diliyorum.
Evet e, Çetin hocam hemen e, sorularımıza başlayalım.
Tabii ki.
E, merhabalar, bin dokuz yüz doksan altı giriş, yedi bin beş yüz elli iş günü, yirmi beş yıl yüzde altmış rapor, nasıl bir yol izlememiz lazım? Fazla primler ne olur bu durumda? Satılmış Uraz.
Başvursun, başvursun emekli olur hocam.
Ha, başvur.
Emeklilik için ba- emeklilik için başvuru yapsın, direkt emekli olur.
Ha, tamam.
Fazla fazla doldurmuş çünkü yani izleyicimiz fazla fazla günde yaşta fazlasıyla var.
Evet, e, sen engelli emeklilikle ilgili e, bir genel e, bir bilgi ver Çetin Hocam. Ben de e, izleyicilerimizin bir sorularını tespit edeyim hemen.
Tabii. Ee, tabii ki hocam. Şimdi arkadaşlar engelli emekliliğimizi biz iki kategoriye alıyoruz. Birincisi malulen emeklilik, ikincisi ise normal vergi e, indiriminden faydalanan emekliliktir. Şimdi malulen emeklilik dediğimiz olay e, bin sekiz yüz gün yüzde altmış ve üzeri rapor ki bazen bu yüzde altmışın altına düştüğü durumlar da oluyor. O istisnai durumlar. Artı on yıllık sigortalılık süresi istenilen bir emeklilik durumudur. Yani malulen emeklilik e, sonradan veya doğuştan bazı hastalıklarımızın e, vücuttaki iş gücü kaybını yüzde altmış oranının üzerinde olması durumunda veya iş kazası geçirdiğimizde Allah muhafaza organ yetmezliği, organ eksikliği gibi durumlarda meydana gelen bir emeklilik çeşidi. Burada e, emekli olmak isteyen arkadaşlarımız e, S G K'ya başvuruyorlar. S G K kurumu onları hastaneye yönlendiriyor. Hastaneden alınacak heyet raporu ile emeklilik gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunun da belli sürelerde denetimleri oluyor. Yani emekli olduk tamam demeyeceğiz. S G K bunu belli aralıklarla bir yıl, iki yıl gibi durumlarda veya üç yılda bir değişiyor bu. Sizlerin kontrolünüzü sağlayarak hastaneye gitmenizi e, istiyor. Diğer bir emekli çeşitimiz ise, yani emeklilik yöntemi ise vergi.
Çetin Hocam, e, hemen burada e, Ahmet Kazar, e, hocam ben malulen emekliyim.
E, buyuracağım.
İki ay sonra emeklilik sürem de doluyor ve hocam elektrik indiriminden faydalanamıyorum demiş.
Şimdi şöyle bir şey, elektrik e, fatura indirimi ayrı bir e, durum arkadaşlar. Zaten süreniz dolmuş, doluyormuş. Bakın ben az önceki söylediğim konu buydu.
Hı hı.
Dolduktan sonra tekrar yenileyeceksiniz. Ondan sonra yenileme durumundan sonra. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim ben. E, sosyal yardımlar hiçbir geliri olmayan kişilere verilir.
Evet.
Yani bunu unutmayın. Sosyal yardımlar hiçbir geliri olmayan kişilere verilir. O yüzden e, verilmeme gerekçesi maaşınızın olmasıdır bence. Diğer bir konuda bir soru daha var galiba hocam.
Evet.
Ha, geçmişi tamam.
E, Huzur Nikli, e, emekli olmak için yaşı bekliyor muyuz hocam demiş.
Arkadaşlar onu anlatıyordum şimdi. O kısma geliyorum sorunuza binaen. E, vergi muafiyetinden yararlanarak olan emeklilikte ise e, bu emeklilik çeşit e, durumunda iki bin sekiz ve iki bin sekiz sonrası, iki bin sekiz ve iki bin sekizden öncesi olmak üzere iki kısımda inceliyoruz. Burada arkadaşlar yüzde kırk ve elli dokuz, yüzde altmış ve yetmiş dokuz, yüzde seksen ve üzeri yüzde yüz e, olmak üzere üç kısımda vergi muafiyeti ile emekli olunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun e, yani bu oranların ayrı ayrı işte üç bin dokuz yüz altmış.
Evet.
Şimdi burada oranları çok verirsem çok kafa karışıklığına neden oluyor. Biz bunu tablo olarak e, kanalımızda paylaşıyoruz.
Tabii, tabii.
Sizlerin bilmenizi gerektiren konu şu: üç derecede bu vergi muafiyet emekliliği gerçekleşiyor. Bunda yaş tabii ki önemli ama normal emekli olan kişilerdeki gibi öyle altmış beş, elli sekiz, elli beş yaşları çok aranmıyor. Sadece engel oranınıza karşılık gelen derecedeki sigortalılık süresi ve primi e, sizden, yani prime göre sizden yaş isteniyor. Mesela on beş yıl üç bin dokuz yüz gün diyor. Şimdi on beş yıl dediği olay sigorta girişinizden itibaren on beş yıl süre istiyor. Mesela işte yirmi yıl dört bin iki yüz kırk gün diyor mesela. yirmi yıl dediği olay neydi? Sigorta girişinizden itibaren yirmi yıl. Ondan sonra emekli oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu soruya da böyle cevap vermiş olalım. Ee, ver, soru varsa devam edelim hocam.
Tamam. Ee, eğer devam edeceksen ben, yani sorular var tabii. Yani.
Ta, soruları alalım hocam. Hem sorulara göre de konuyu anlatmış oluyoruz yani bu sayede.
Tamam. Ee, aynı rapordan bir de emeklilik için, e, al, e, deniyor. Tek doktordan çıkartılmış sonucu altı ayda aldım demiş Bircan Yıldırım.
Şimdi aynı rapordan bir daha emeklilik istediği olay şöyle arkadaşlar. Eğer bir kişi e, vergi indiriminden yararlanıyor ve bundan emekli oluyorsa raporu tekrar istemeyebiliyor kurum. Yani S G K maliyeye yazı yazıyor.
Evet.
Diyor ki şu şahıs e, ne zamandır vergi muafiyetinden yararlanıyor? Maliye cevap veriyor. Ona istinaden sizi tekrar heyete göndermeyebiliyor.
Ama bazı durumlarda S G K mesela malulen emeklilikte genelde bu e, sık yaşanıyor. Sizi tekrar hayat e, hastaneye gönderiyor heyet kurulu için. Yani o da emekliliğiniz için önemli. Yani elinizde raporum var, ben emekliyim diyemiyorsunuz arkadaşlar. Kurum kendisi yönlendiriyor. O ondandır yani, onun haricinde başka bir sıkıntı olmaz.
Evet. Bircan Yıldırım, e, normal sağlıklıysan yirmi yıl, ağır engelliden on beş yıl çok büyük bir haksızlık, e, demiş.
Ya şimdi böyle bir haksızlık olarak bakmayın arkadaşlar. Ee, o yirmi yıl normal kişiler de yirmi yılda emekli olamaz. Öyle bir şey de yok. Yani normal bir vatandaş arkadaşlar yaş altmış beş en üst sınır. Ee, tabii erken sigortaya başlayanlar için de bu biraz daha geri geliyor yıl olarak. Hani engelli birimler, bireyler bu konuda daha çok e, ayrıcalıklı bir durumda.
Evet. Bircan Yıldırım, raporu olan kişiye tekrar belge zorunluluğu, tekrar rapor alma zorunluluğu, e, zorunluluğu bizi çok yoruyor, e, demiş.
Bu normal arkadaşlar. Şimdi bakın, sadece biz olaya kendi açımızdan bakıyoruz. Devlet şunu istiyor. Hani bu konuda bu engellilik durumunu da istismar eden e, maalesef bir kesim var. E, o da işte haksız yere emekliliktir, haksız yere alınan raporlarla işe girmedir falan. Bu yüzden e, devlet de burada daha çok e, kuralları işletiyor. Bence doğru bir uygulama. Yani e, tabii rapor almada biraz esneklik verilsin, o ayrı bir şey ama ikinci bir raporun alınması, istenmesi bence gerekli Ali Rıza Hocam.
Evet. Evet. Soner Simsar, e, selam hocam. Ben iki bin on altıda iş kazası geçirdim. S G K otuz dokuz, e, rapor verdi. Ben İşkur'a gittim. E, işe engelli olarak girmek için. Oradan devlet hastanesine sevk etti. Hastane bana yüzde kırk oran verdi. Erken emekli olabilir miyim? Demiş.
yüzde kırk oranla e, iki bin on altıda, yani şöyle söyleyeyim ben bu soruya. Arkadaşımın hani cevap verebilirse sigorta girişi ne zaman? Bir. İkincisi şu ana kadar ne kadar gün var? Onları bir yazarsa bir hesaplama çıkartırız.
Evet. Ahmet Kazar, hocam benim, e, yüzde doksan, e, rapor var. S S K gün sayım dört bin beş yüz, e, günüm var. Vergi muafiyetinden emekli olabilir miyim?
Tabii ki ama bu şöyle bir şey, sigorta giriş tarihinde bir yazarsa cevap veririm hocam.
Tamam. Ee, Şennur Türeli, hocam yüzde altmış sekiz raporum, e, yeni maaşa göre vergi indirimi almaya devam edecek miyiz?
Tabii ki, tabii ki arkadaşlar, vergi indiriminde sıkıntı yok, alacaksınız. Onlarda sorun yok.
Evet, Nimet, evet.
Şimdi hocam şeyle hocam pardon e, bu as, e, arkadaşlarım şunu kar- karıştırıyor galiba. Asgari ücret kadar kısımda vergi muafiyeti geldi. Arkadaşlar bu sizleri ilgilendiren bir kısım değil. Yani bunu biz daha önce de söyledim. Ben daha önce bununla ilgili çok varyansın edildi. İşte engellilerin hakları elinden alınıyor. Engelliler bu konuda vergi muafiyetinden faydalanamayacak. Arkadaşlar bu verilmiş bir hak. Sonuçta hepimiz faydalanıyoruz. Sizler de faydalanmaya devam edeceksiniz tabii ki.
Evet, Ahmet Kazar e, bin dokuz yüz doksan altı demiş.
Giriş doksan altı ise e, dört bin beş yüz demişti sanırım. yüzde doksan. Evet evet olur hocam başvursun demiştim ben. Demek ki soru ilk başta gelen soru buydu galiba. doksan altı girişli.
Evet.
Evet.
Yunus Altın, hocam ben iki bin on beş sigortalıyım, yüzde altmış dört raporum var, ne zaman emekli olurum demiş.
yüzde altmış dört raporunuz varsa iki bin on beşte sigortaya girdiyseniz e, yaklaşık olarak söylüyorum iki bin bir saniye iki bin on beş, iki bin yirmi beş, iki bin otuz beş, iki bin otuz üç, iki bin otuz iki tarihlerine kadar e, dört bin iki yüz gün en azami iş gününü doldurmak şartıyla emekli olunur.
Evet. E,
Ama bu arkadaşlar şimdi bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, söylediğim oranlar genel oranlar. Yani bunun aşağısı yukarısı kuruma göre de, yani kurumun elindeki verilere göre değişecektir. Ben sadece sizlere ana hartelleriyle yani ana hatlarıyla söylüyorum ben bu kuru, e, seneleri. Mesela ben dört bin iki yüz derim, dört bin üç yüz çıkar.
hı hı.
Ama onu ben bilemem. Ama ben size e, devletin vermiş olduğu yasal bir e, ana kuralları söylüyorum burada. Hani burada bir kafa karışıklığı olmasın, bunu baştan da söylemiş olayım.
Evet. Zeki Demirci e, yüzde yüzde elli, yüzde elli altı raporum var, ameliyat oldum, sol kolumda felç kaldı, raporumu yükseltebilir miyim demiş.
Tabii ki tekrar yükseltebilirsiniz. Başvurun.
Evet, Kezban Akarca bin dokuz yüz doksan S S K girişim, gün altı yüz on altı, yüzde kırk raporum var, yaş elli, şu an e, çalışmıyorum, nasıl emekli olurum hocam?
E, raporunuza göre prim gününüzü doldurmanız lazım. Yani prim gün, yıl olarak sıkıntınız yok ama prim gününüz dolması lazım.
Evet. E, Soner Simsar, hocam iki bin on üç Nisan ayı giriş sekiz yüz otuz gün, şu an iki bin on altı kaza yapmıştım cevaben.
Ee, yaklaşık bin güne ihtiyacı var bu arkadaşımızın. Ee, bir de hocam e, malulen emekli olabilmesi için bir yıla ihtiyacı var. iki bin on üç girişi ise.
Evet. Oğuz Bey, e, selamlar. iki bin beş e, Bağkur giriş yüzde kırk iki e, engel demiş.
Ee, arkadaşlar bunlar e, yani bu oranları şimdi anlattıkça kafa karışıklığına neden olacak.
Evet.
Ee, iki bin beş, yani biz size şu, ben size şöyle söyleyeyim, yani daha net bilgi olsun. iki bin sekizden önce giren arkadaşlarımın e, yüzde kırk ve elli dokuz, yüzde altmış ve yüzde yetmiş dokuz, yüzde seksen ve yüzde yüz oranındaki e, raporlarına göre on beş yıl, on yedi yıl ve on dokuz yıl süreler içerisinde en aşağı üç bin altı yüz, dört bin seksen ve dört bin iki yüz gün rapor or-, prim günleri isteniyor. Ona göre hesaplayacaksınız.
Evet. Evet arkadaşlar, bir de e, Google'a emeklimatik e, yazın. E, bir uzmanımız e, çok güzel e, bir e, hesaplama çizelgesi hazırlamış. Yani e, bu emeklimatik yazdığınızda, o sayfaya girdiğinizde e, direkt size e, yani şu tarihte emekli olabilirsiniz diye e, cevap e, veriyor. E, yani emeklimatik, e, bunu mutlaka yazın e, arkadaşlar. E, Ahmet Kazar, hocam iki ay sonra malulen emeklilik bitince vergi indirimi emeklilik için nasıl bir yol izlemem lazım?
Yani önce vergi indiriminden faydalanman lazım. Bu, bunu bir söyle, vergi indiriminden faydalanmadan sürece vergi e, indirim emeklisi olamazsın.
Evet. E, Zen Kanat, e, yüzde elli dokuz engelli raporum, iki bin iki yüz kırk iş günüm, prim, şu an çalışmıyorum. Emekli olmak istesem neler yapmam gerekli?
Sigorta girişini öğrenmem lazım bu arkadaşın hocam. Sigorta girişini öğrenirsem bir ön bilgi verebilirim.
Tamam. Tamam, hemen e, devam edelim. E, Bünyamin Örsel, iyi günler. Rapor oranına göre emeklilik aylığı değişir mi? Yoksa yatan primlere göre mi değişir?
Oran ve yatan primler değiştirir arkadaşlar ama çok büyük fark beklemeyin. Ama tabii prim günü çok olursa biraz daha farklı oluyor.
Evet, e, Nurettin Bayram, e, bin dokuz yüz yetmiş iki e, doğumluyum. bin dokuz yüz doksan bir S S K girişim, üç bin günüm var. Kaç oran alırsam emekli olurum?
doksan bir giriş, üç bin. Yani e, yüzde seksen ve üzeri oran alması gerekiyor hocam. Günü çok az çünkü.
Evet, devam edelim. Bir saniye. Ee, merhaba, benim yüzde altmış dört e, oranım var. Ee, doğum borçlanması yapabilir miyim demiş. Ee, Linoş'un Eğlenceli Dünyası linki.
Şimdi doğum borçlanmasına gerek yok. Yani yapılır ama ben çok önermiyorum. Böyle borçlanmalarla falan emekliliğe gitmeyin. Yani burada biraz gününüz yakınsa yani yapabiliyorsanız çalışın derim.
Ee, Gülsüm Karabaş, e, merhaba, benim yüzde doksan beş, e, yüzde doksan beş raporum var, engelli oğlum var. Ha, yüzde doksan beş raporlu engelli oğlum var.
Tamam.
kırk iki yaşında, engelli maaş alıyorduk ve kesildi. Üstelik S S K'ya borçlu çıkardılar bizi. Aylık yüz elli T L hesap ödeme yaparak tedaviden yararlanabilir misiniz? Ben ve eşim emekliyim. Çocuğumuza bakmakla yükümlü olduğumuzu söyledi. Sosyal hizmetler bana lütfen yol gösterir misiniz demiş.
Genel sağlık sigortasından bahsediyor bu e, izleyicimiz hocam.
Hı hı.
E, yani yüz elli T L yatırabilirim dediğimden anlaşıldı. Yani kendisi ve eşi emekli.
Evet.
Ben de onu anladım. E, şimdi maaş kesilmesi, yani engelli maaş kesilmesi farklı bir şey. Burada muhakkak e, çocuğun, yani o engelli maaşı dediğine göre bir evladının maaşı alınıyor. Onunla ilgili muhakkak bağlanma kriterlerinden birisinin ortadan kalkmış olması lazım. Ben burada şunu tavsiye ederim. Kuruma resmi olarak başvurun. Maaşın neden kesildiğini sorun. Bir de şu dönemde maaş oranlarında değişikliğe gidildi. Ee, eğer alabiliyorlarsa evde bakım ücreti de alabilirler mi diye düşünüyorum. Üç kişilerse eğer evde en düşük iki bin sekiz yüz küsür T L aylık geliri olacak taban, onu hesaplasınlar. Eğer engelli maaşı alınmıyorsa bakım aylığı içinde başvuru yapılabilir. Tabii çocuğun e, yani ağır engelli raporunun olması şart. Yani o ibarenin olması şart.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Evet. E, Nimet Gazioğlu, e, konu dışı bir sorum olacak. Cevap verirseniz sevinirim. yüzde seksen iki e, süresiz tam bağımlı raporumuz var. Sosyal hizmetlerden eve gelecekler kaç günde gelirler? E, gelirken önceden haber verilir mi? E, demiş.
Şimdi şöyle, e, gelirken önceden aranabilirsiniz ama hani bu şöyle yaklaşmışlardır, yakın bir hani eve yakın bir yerdedir. O yüzden aranabilirsiniz. Hani ne zaman gelecekleri hususunda da bir şey söyleyemem. Çünkü onların önünde dosya var. O dosyadaki e, ziyaret sırasına göre sizi de muhakkak ziyaret edeceklerdir.
Evet. Hatta Nimet Hanım demiş ki markete pazara gelecekler diye gidemiyorum. Ee, yani yakınım evde.
Aranırsınız, muhakkak aranırsınız. Yani telefon açarlar. Evde biri olsun yani. Evde biri varsa sıkıntı olmaz. Size ulaşırlar.
Evet, e, tamam. Nimet Hanım'ın e, sorusuna da e, cevap verdik. E, Ahmet Kazar, hocam e, çalışmıyorum. Vergi indirimi almam için e, ne yapmalıyım? Vergi dairesine gitmem yeterli mi?
Tabii bireysel başvurabilirsiniz vergi indirimi için. Yani çalışmak gerekmiyor vergi indiriminden faydalanmak için. Sadece raporunuzu alırsınız ama eksik gününüz varsa da muhakkak tamamlamanız gerekiyor.
Evet, Kenan Balta, iyi yayınlar. Şizofren hastasıyım. yüzde altmış beş rapor aldım. Emekli etmediler. Malul değildir dediler. Ne yapabilirim? Teşekkürler demiş. Bu da gerçekten çok güzel bir soru.
Gününüzde bir, gününüzde bir eksiklik vardır hocam. Yani prim günde bir eksiklik vardır veya sigortalılık süresinde bir eksiklik vardır muhakkak.
Evet, Yunus Baş iyi yayınlar demiş. Ee, Yunus Bey'e de e, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
E, kanalımızın e, internet sitesi e, genel yönetimiyle e, ilgileniyor. Destek veriyor kendisi. Sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Eline sağlık.
Evet, Serdar Oygu, e, bin dokuz yüz seksen iki S G K girişim var. bin sekiz yüz on gün primim var. yüzde altmış iki, e, bir yıllık engel raporum var. E, son raporumda yüzde altmış dört bir yıl malulen emekliye müracaat ettim. Sonuç ne olur? İyi akşamlar, iyi yayınlar demiş.
Ee, şu şartlarda, yani verdiğiniz bilgilere göre söylüyorum. Çok büyük bir sürpriz olmazsa olumlu gelir. Yani süre dolmuş, prim günü yetiyor, rapor oranı da yetiyor.
Ali Doğan, yüzde kırk sekiz raporum var. iki bin altı Eylül girişliyim. Vergi indiriminden faydalanıyorum. beş bin dört yüz günüm var. Ne zaman emekli olurum?
Ali Bey, e, iki bin altı girişliyseniz yüzde kırk sekiz ise birinci, yani o yaklaşık bir iki sene daha çalış beklersiniz. iki sene sonra emekli olursunuz. Şu anda siz yaş bekliyorsunuz. Yani vergi indirim süresinde olma, ya vergi indirime göre verilen sigortalılık süresinin dolmasını bekliyorsunuz. Prim gününüzde bir eksiklik yok.
Evet. Devam edelim.
<clears throat>
Ee, Bağkurlu, e, Bağkur şey, e, Ali Esfehani Niki. Bağkurlu engelli neden söylemiyorsunuz ki? Herkes S S K'lı değil kardeşim demiş.
Bağkurlu engelli bireyleri de söylüyoruz zaten. Biz de diyoruz ki Bağkur, yani
Hayır. <laughs> Hayır, hayır. <laughs> Şimdi engelli emeklilik şartları videomuzdaki yorumlara bakıyoruz ya.
tam ben anladım.
Ee, ha, orada.
Ee, orada aslında hocam,
Evet.
hocam sesim geliyor mu?
Ha, geliyor, geliyor Çetin Hocam.
Hocam.
Ha, geliyor. Çetin Hocam. Çetin Hocam.
Evet, e, Çetin Hocam e, hattan düştü. E, Çetin Hocam'ın bağlanmasını e, bekleyelim e, nasip olursa. E, Nimet Gazioğlu, e, yalnızım, eşim e, demans hastası, evde e, kimse yok. E,
Hocam sesim geliyor mu? Ali Rıza hocam. Ali Rıza hocam, beni duyuyor musunuz?
ha, Çetin Hocam. Evet, Çetin Hocam e, hattan düştü. Evet, e, bu yayınımızı da e, burada e, noktalıyoruz. E, hemen e, akabinde engelli raporu ile e, ilgili soru cevap kısmına e, geçiyoruz arkadaşlar. E, hepinize hayırlı günler diliyorum.